Evet arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle birlikte 146 aboneye özel Galatasaray Fenerbahçe derbisi yapacağız. Eğer bu videoya arkadaşlar 5 like gelirse bu videoya, diğer videomda Galatasaray alıp Fenerbahçe'ye karşı oynayacağım. O zaman kadrolar ekranlarda. O zaman lafı uzatmadan videomuza başlayalım. Hava güneşli değil mi? Aynen aynen. Amatörü profesyonel yapalım. O amatörü kuzenimi oynatırken açmıştım. Kuzenimi oyunu öğretirken yavaş yavaş, o da yakında atarsa öyle video yapacak. Pardon, kuzenim demişim, komşu. Komşunun çocuğu ben öğrettim PLS'yi. Onun kanalında bulursam etiketlerim, kanalın adını tam anlamadım çünkü o söylediğinde. O da PLS ile ilgili videolar çeksin diye ona oynattım arkadaşlar. Kanal kurarsa adını söyledim. Daha sonra kurgusal onu etiketlerim derken artık spikerle başladım. Davinson Sanchez. Sanchez. Orada Tete. Tete geliyor. Tete. Çağlar savunma geçirmedi. Çağlar. Oosterwolde. Oosterwolde. Dusan Tadic. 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 Edin Dzeko. Muslera kalesine. Gelen orta. Kırmızı Muslera. Muslera kalesinde dikkatli. Tete ile geliyor Galatasaray. Tete. Bu arada arkadaşlar şimdi diyeceksiniz sen Galatasaraylısın. Niye Galatasaray oynadın? Çünkü taraf tutuyormuş gibi oluyor. Evet, Çağlar. Çağlar orada gelen orta. Edin Dzeko'ya gelmedi top. İrfan Can. Savunmaya çarpıp yumuşayan topu kaleci Fernando Muslera. Mert Müldür. Güzel hareket. Mert. Orada Ferdi'ye. Ferdi ile hızlı çıkacak. Ferdi topu geri bakmayacak. Ken. Ken geliyor. Çağlar Ken'i geçemedi. Eyüp. Eyüp attı oradan. Samsunspor'un golü mü olmadı? Ben bilmiyorum. Bildirim. Bundan topu dışarı attım arkadaşlar. Alkolikten bildirim geldi. Bir saniye.
Ya Maçkolik 20 kere vermem şeyin bildirimini ya. İlk yarı bitti. İkinci yarıya Edin Dzeko ile Fenerbahçe başlayacak. Edin Dzeko, İrfan Can Kahveci, İrfan Can Kahveci geliyor. İrfan. İrfan. İrfan, İrfan, İrfan Can doğrudan Ferdi'ye. Ay, Szymański. Sebastian Szymański çizgiye indi. Szymański oradan çevrilirken top taca çıktı. Eyüp. Eyüp. Davinson Sanchez. Mert Müldür Sanchez'i geçme derken korner, korner Fenerbahçe'nin. Korner Fenerbahçe'nin. Değişiklik. Bakalım. İrfan Can yerine Reyde Radekovic. Orada Ferdi. Ya Ferdi'yi çıkarırsam Fenerliler laf edecek. Cengiz'i girdirmezsem daha ayıp olacak. Ne yapsam bilmiyorum. Bunu yapmak zorundayım arkadaşlar. Söyle ona Sebastian. Değişik bir şey deneyelim bakalım. Şöyle 3-3 1-3. Üçlü savunma attı. Jorge Jesus'u hatırlattı. Korneri kullanacak oyuncu Ferdi Kadıoğlu. Ferdi kullandı. Szymański dönen top Edin Dzeko. Fernando Muslera kaptan kurtardı topu. Erik Çön. Çön oradan güzel geldi Eyüp'e. Eyüp. Tete. Hep dans etmem gerekiyor. Ben seni bilmem benim için değil. Rolde kaptırdı oradan. Akman kim? Emre Akman. Yani. Emre Akman mı? Emir Akman mı? Ben Emir Akman diye biliyorum arkadaşlar. Ayhan Akman, Yılmaz Akman. Edin Dzeko. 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 Savunmada yumuşan topu kaleci Fernando Muslera kurtardı. Bismillah dedim.
Ah bu. Orada Cinovay var ya arkadaş. Aa, oha, Giresun Erzurum'a attılar oğlum. Giresun lig sonuncusu. Bu arada niye Giresun'un bildirimi geliyor diyorsanız Maçkolik'te birinci ligin de bildirimlerini açmıştım. Ndombele, Turap Bülbül, Icardi kaçırdı voleyi. Icardi'nin volesini Dominik Livakovic kurtardı. Ferdi Kadıoğlu hızlı çıkacak. Davinson Sanchez'den sıyrıldı. Nelson'dan sıyrılacak mı derken Derken Fred geliyor. Fred, Fred, Cengiz, Cengiz, Cengiz verdi. Pas geçmedi. 90 artı 5. Arada kalıyor sayın seyirciler. Arada Cinovay var ya arkadaşlar. Ben arkadaşımın kanalına abone olursanız sevinirim. Cinovay Fenerbahçe. Cinovay bu videoyu izliyorsan selamlar. Sen de 30 abone olmuşsun. 30 abone tebrik etmek isterim buradan Cinovay. Biz videomuza devam edelim derken spikerliğimize devam edelim. Sebastian Szymanski. Szymanski pası geçmedi Dušan Tadić'e. Oo, Tadić, Szymanski. Ndombele. Ndombele'nin pası geçmedi Çağlar Söyüncü. Çağlar Icardi'yi düşürdü ve faul. Ndombele kullanıyor. Türkiye Ndombele kullanıyor. Aman aman aman. Livakovic. Livakovic. Dušan Tadić. Bu maç penaltılara kalır hocam, size söyleyeyim. Gerçek hayatta Ndombele ve oyunda profesyonele alınca Ndombele'nin bize karşı oynayış Ronaldo gibi. Gerçek hayatta adam ilk 11 bile değil. PLS'de profesyonel alıyorsun. Profesyonel alıyorsun. Zorluk seviyesi. Adam Ronaldo gibi oynuyor. Dušan Tadić. Tadić geçirmedi lan orada Tadić. Jaden Oosterwolde'nin topun başına. <laughs> Kendi ayağıyla out'a götürdü topu.
Anam anam anam. Icardi bu. Icardi bizim aslında değil. Yok. Penaltı. Edin Dzeko. Yürüyorum sana doğru. Muslera'da ben eski Muslera'yı göremiyorum hocam. Muslera'da eski Muslera yok. Atılan 3 penaltıyı kurtaran Muslera yok. O Muslera artık bir hayal. Yok, hayal falan değil. Defolun gidin, Muslera iyi kaleci ya. Livakovic iki penaltıdan da ters köşe yemeyi nasıl başardın? Sorabilir miyim? Muslera köşeyi biliyor ama yetişemiyor çünkü ben şimdi köşelere... Oy direkt! Livakovic ne olur ters köşe yeme. Ndombele'den de yeme. Helal be, Ndombele'den de yemezsin be artık Livakovic be. Söyle bana Sebastian Panenka. Abi ya, evet. Sağ atacaktım ama Panenka atayım dedim. Bak Livakovic adını bilmediğim adamdan da penaltı yeme diyecektim de. Arada adını bilmiyor değilim. 83 Hamza Akman'ın numarası ama E. Akman yazmışlar. Hadi Cengiz. Cengiz! Ha Beşiktaş attı arkadaşlar. Maçkolik'ten bildirim geldi. Bakın Beşiktaş Başakşehir karşısında. Ya, aa! Ya maç golü gösteriyordum ya. Maç golü gösterirken yedik. Var ya gol arkadaşlar. Lucas Torreira. Lucas Torreira. Bitti. Bitti. Yendik. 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 Şimdi diyeceksin sen Galatasaraylısın, niye seviniyorsun Galatasaray'ı yendin diye. Valla ben de bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bu arada 146 abone olduk. Çok teşekkürler. Hedef 100'dü. Başardık. Üstüne 46 abone de olduk. Şu anki hedefimiz 150 arkadaşlar. 150 aboneye son 4 kişi. 150 abone olabilirsek çok sevinirim. O zaman ne diyoruz? Hoşça kalın. Mutlu kalın.